Doktor Gibi Konuş'un yepyeni bir bölümünde daha birlikteyiz. Kerem, hoş geldin.
Evet. Hoş bulduk.
Neden modellik seçtin? Önce öyle başlayalım. Yani biri seni yönlendirdi mi yoksa kendin aynaya bakıp wow falan deyip mi başladın?
Ya aslında biraz şov diyebiliriz bence. Çünkü şöyle, her meslek sosyal medyada ve atıyorum diğer platformlarda, e, böyle çok böyle güzel olarak lanse ediliyor.
Sektörde dış görünüş baskısı gerçekten sandığımız kadar sert mi?
Amerikan futbolu oynarken doksan dört kiloydum. <laughs> Tabii.
Aa!
Hayır, herhangi bir destek almıyorum aslında. Kendi içimle hallediyorum bunu. Yani <laughs> kendimi motive ediyorum. Bak diyorum işte güzel beslenirsen, kendine bakarsan daha iyi işler alırsın, daha iyi paralar kazanırsın ve daha iyi bir konumda olursun diye hep kendimi motive ediyorum.
Doktor Gibi Konuş'un yepyeni bir bölümünde daha birlikteyiz. Bugün bizimle Kerem var. Hoş geldin Kerem.
Hoş bulduk Nihal.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Kerem, hoş geldin.
Evet. Hoş bulduk.
Neden modellik seçtin? Önce öyle başlayalım. Yani biri seni yönlendirdi mi yoksa kendin aynaya bakıp wow falan deyip mi başladın?
Ya benim için aslında şöyle oldu, bir denk geliş oldu. Daha önce modellikle alakalı hadi bir şeyler yapayım, bir eğitim alayım gibi bir kafada değildim. Fakat Instagram'dan birkaç marka ulaştı ilk olarak. Sonrasında çekim yaptım. Sonrasında tekrar birkaç marka ulaştı vesaire derken kendime böyle bir book oluşturdum yani. Book'ta birçok fotoğraf ve farklı markaların çekimlerinin olduğu bir portfolyo gibi bir şey. Sonrasında artık oradan freelance olarak veya bir takım ajanslarla beraber çalışmaya başladım aslında. Yani kendim karar vermedim aslında.
Peki.
Olaylar öyle gelişti diyebilirim.
Peki menajersiz mi başladın yoksa hep illa bir gerekiyor mu böyle?
Menajersiz başladım. Aslında gerekmiyor çünkü freelance çok fazla model var.
Okay.
Markalar size ulaşabiliyor. Oradan da yani sosyal medya olsun vesaire ya da tanıdık olsun.
O zaman ulaşabiliyorsa ben şöyle bir...
<laughs> Tabii ki.
<laughs> Şaka. Peki model dışarıdan göründüğü kadar ışıltılı mı sence?
Ya aslında biraz şov diyebiliriz bence. Çünkü şöyle, her meslek sosyal medyada ve atıyorum diğer platformlarda, e, böyle çok böyle güzel olarak lanse ediliyor. E, modellik de çok güzel bir şey. Yani insanlar diyor çok güzel işte çekimler, kameralar, ışıltılar falan. Evet aslında ışıltılı bir meslek fakat arka tarafta dönen bir kaos, bir gerginlik de oluyor haliyle.
Ya bir makyözle konuşmuştum, şey diyor, makyajı yapıyorum on beş dakikada bir kesiyorlar, rötuş yapıyorum falan diyordu.
E tabii öyle işlerin detayları olabiliyor.
Aa.
Örnek veriyorum reklam setlerinde vesaire. Makyöz resmen bekliyor sahne.
Aa, senin bir reklamını görmüştüm ben.
Hangisini?
Nescafe.
Nescafe, evet. İçecek içiyordum.
Aa, o sensin.
<laughs> Evet.
Ve reklamdan tanıdım resmen.
<laughs> Evet, o bendim.
Sensin, evet. Peki model sektöründe en büyük yanılgı ne? İnsanlar neyin farkında değil?
Şöyle bir şey diyebilirim. Her yakışıklı ya da her güzel iyi model olabilir kafası, bu bir yanılgı bence.
Olabilir. Ha, okey. Bence de olan.
Çünkü bazı insanlar kasılıyor, bazı insanlar rahat hareket edemiyor, bazı insanlar fiziği yetersiz oluyor ya da ya da bazı insanlar o anki markanın isteklerini karşılayamayabiliyor. Bazı marka çok baby face isterken bazı marka çok erkeksi, kaslı, maskülen bir görünüm isteyebiliyor aslında.
Sen sence hangi kategoridesin?
Valla bazıları beni baba baba da iyi yapıyor. Bazıları maskülen kategoriye de alıyor. Bazıları baby face'e de alıyor, alıyor aslında. Tamamen değişiyor. Ben ama tabii biraz daha maskülen kategoride olmayı yeğlerim.
Her erkek gibi.
<laughs>
Peki şimdi sen modelsin, fiziksel görünüşüne dikkat ediyorsun. Yani bu bir mesleğin olduğu için.
Evet.
Peki bu senin psikolojini etkiliyor mu? İşte mesela bir tatlı yediğimde ya filan gibi.
Aa, çok fazla etkiliyor.
Değil mi?
Açık ol, açık açık olmak gerekirse.
Ya.
Çünkü şöyle iradeyle savaşıyor insan. Mesela özellikle böyle soğuk havalarda, böyle karanlık günlerde insan kötü hissettiğinde haliyle tatlı yemek istiyor, abur cubur yemek istiyor vesaire. E tabii orada kendine dur demen gerekiyor. Çünkü en ufak böyle bir sivilce çıktığında ya da bir yağlandığında e, kötü bir feedback oluyorsun. Bu da <laughs> şey olmuyor.
Çok üzdü bu beni ya. Bu beni bıçakladı gerçekten. Çok üzüldüm.
Ya evet. Yani psikolojik olarak Allah kahretsin.
Evet. Kollarıma baksana. Ben model olamam şu anda. Baksana halime.
Hayır canım. <laughs> Ya psikolojik olarak çok böyle yıkmıyor tabii ki ama tabii ki bir zorluğu var. Yani istediğin gibi her şeyi yiyemiyorsun diyebilirim.
Peki sen böyle bunu yenmek için bu baskıyı ne yapıyorsun? Spor mu yapıyorsun ya da böyle bir destek alıyor musun?
Hayır, herhangi bir destek almıyorum aslında. Kendi içimle hallediyorum bunu. Yani <laughs> kendimi motive ediyorum. Bak diyorum işte güzel beslenirsen, kendine bakarsan daha iyi işler alırsın, daha iyi paralar kazanırsın ve daha iyi bir konumda olursun diye hep kendimi motive ediyorum diyebilirim.
Sektörde dış görünüş baskısı gerçekten sandığımız kadar sert mi? Mesela hep çok güzel insanlar var ekran önünde.
O şimdi biraz artık kırıldı bence.
Hadi ya.
Çünkü biraz da artık farklı tip istiyor yabancı markalar. <laughs> Böyle unique tarzı, enteresan kafalara biraz ya balık etli olur, örnek veriyorum suratında böyle bir ben olur ya da simetri olmayan asimetri bir şey olur.
Balık etli gibi mi yani? Asimetrik.
Farklı bir tip istiyorlar. Atıyorum saçı üç numara sarı saç ya da örnek veriyorum kadında şurası atıyorum saçı kesilmiş gibi marjinal tiplere biraz yöneldi aslında sektör son zamanlarda.
Hmm. Peki bir şey diyeceğim. Es- mesela şu an o kırıldı ama estetik furyası da çok arttı.
Evet.
O nasıl dengeleniyor? Yani daha doğal mı aramaya başladı insanlar herkes estetikli olduğu için yoksa kimse takmıyor mu? Güzel olması yeterli mi?
Bence göze hoş gelen olması yeterli. Ben öyle düşünüyorum. Ama bazı estetiklerde gerçekten erkekte örnek veriyorum. Jawline dolgusu yapanlar oluyor. Botoks falan da yapanlar oluyor.
Sende var mı bir şey?
Yok hayır. Aynen.
Gerçekten mi? En ilginç çekim anın neydi?
Kapadokya'da şöyle bir çekim yapmıştım. Bir takım elbise firmasıyla çalışıyordum. Atı tutuyordum böyle.
Atı mı? Ha, atı.
At, bildiğin at. Bu şekilde atı tutuyordum. Sonra orada marka dedi ki farklı bir açıya geçer misin? Dedim ki bırakayım mı? Bırak dediler. Ondan sonra atı bıraktığım an at kaçmaya başladı. <laughs> Korkunç bir <laughs> Tamam o Kapadokya'nın çölünde böyle at deli gibi koşuyor.
<laughs> Şener Şen'e at kaçırmışlar.
Herkes insanlar atı falan almaya çalışıyor. Ben dedim yanlış bir şey mi yaptım acaba falan. Sonra neyse atı bir şekilde buldular birkaç saat sonra.
Allah Allah.
Getirdiler. Böyle enteresan bir şey yaşamıştım aynen.
Aa, gerçekten kötüymüş.
Daha vardı bu şekilde. En enteresanı budur diyebilirim.
Ata binmeyi biliyor musun?
Biliyorum. Ya profesyonel anlamda bilmiyorum ama dört beş defa bir eğitim almıştım.
Ben de üç dört kere bindim. Ya şu hareketi yapıyorsun ya o benim belimi çok ağrıtıyor ya.
Aslında orada biraz ayaklarını kullansan daha rahatlar.
Ya ben bir kere ayağımı kullandım. Şaha kalktı. At çok sıkmışım böyle.
Hadi. Oo.
Çok sıkmışsındır belki.
Evet. Hiç bu işi bırakıyorum dediğin an oldu mu?
Bazı dönemlerde şöyle şeyler oluyor. Marka anlayışsız oluyor. Yani anlayışsız dediğim empati kuramıyor. Yani çok yoruluyoruz. Yani her meslekte aslında bu var. Eminim birçok meslekte de bazı arkadaşlarım, farklı meslektekiler şey demişlerdir. Ben artık bu işi yapmak istemiyorum. Üzerimde çok fazla baskı var. Her meslekte olduğu gibi bu meslekte de oluyor. Örnek veriyorum. Hiç zamanı olmuyor bazen. Lavaboya gitme zamanı olmuyor, yemek yeme zamanı olmuyor, dinlenme zamanı olmuyor vesaire. Orada ya of ya acaba yapmasam mı dediğim anlar nadir de olsa olmuştur diyebilirim.
Peki sence güzelliğin meslek olması nasıl hissettiriyor seni? Yani güzellik, yakışıklılık ve bu bir meslek. Mesela orada insanlar, gerçi sen üniversitede okudun ama bunu tercih ettin. Ama mesela bunun bir meslek olması bazı insanlara batıyor ya böyle, ya işte parayı kazanıyor falan gibi.
Hı hı. Güzelliğin bir meslek olması hoş bir şey mi dersen bence hoş bir şey değil. Açık konuşmak gerekirse bu mesleği yapıyor olmama rağmen. Çünkü bir insan beyniyle, düşünceleriyle, ruhuyla bir işi yapması çok daha değerli olur. Ama bazı meslekler var ki fiziksel güçle, fiziksel gereksinimle bir iş yaparsın ve bunun karşılığını alırsın. Bazıları bilgi birikimiyle bunun karşılığını alır.
Bey.
Bazı insanlar da güzelliğiyle alır.
Seni en çok rahatsız eden sektör klişesi ne?
Şöyle, çok güzelsin, çok yakışıklısın, senden olur, sen çok iyisin diye hemen böyle seni bir kalıba sokuyorlar. Bir de işte çok güzelsin, kesin kasıntısındır, kesin egoistsindir diye bir kalıba soktukları da oluyor genellikle.
Peki böyle mesela şimdi sen yakışıklısın ya da mesleğini iyi yapıyorsun. Ayak kaydırma çok oluyor mu?
E, törpül dönüyor diyelim. Ayak kaydırma da aslında oluyor diyebilirim.
Hmm, önünü kesiyorlar.
Her meslekte var yani.
<laughs> Modellikte daha çok gibi geldi.
<laughs> Genellikle hep aynı cevabı veriyorum. Her meslekte var diye ama bence modellikte, oyunculukta da tabii her meslekte olduğu gibi vardır törpül.
Peki bir insanı daha çekici yapan şey sence fiziksel güzellik mi, zeka mı, yoksa ikisinin dengede olması mı yani?
Ha, İkisinin dengesi, dengede olduğu bulmak çok <laughs> zor olur bence.
Senin şahsi. Pardon?
<laughs> Ya şöyle düşünüyorum ben. İkisinin tabii ki de dengesi, dengede olması en olası güzel olacak şeydir. Fakat bulabilir miyiz acaba? Bulunabilir mi?
Bilmem.
Bilinmez değil mi? <laughs>
Yani şöyle yüzde elli elli olmaz da.
E tabii canım aynen. <laughs> yüzde elli elli.
yetmişe, altmışa kırk da okey.
altmışa kırk okey mi?
altmışa kırk da.
<laughs>
Sen peki güzellik ve zeka arasındaki dengeyi nasıl sağlıyorsun?
Yani hem güzelim hem zekiyim demek istiyorsun.
Sonuçta zekisin bence benim anladığım kadarıyla.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Bunu kendin kendini geliştiriyor musun?
Ben lise yıllarımda çok kendimi geliştirmiyordum bu arada. Gerçekten bunu aynen basketbol oynadım, Amerikan futbolu da oynadım.
Sen basketçiydin değil mi lisede? Biliriz o çocukları.
<laughs> Ya şimdi öyle bir genel yargı yapmayalım. <laughs> Ben yapmayayım diyeyim.
Bilmem.
<laughs>
Burada can yaktın mı yakmadın mı söyle.
Hayır canım, ben yaktığımı düşünmüyorum canım. Gerçekten bak, samimiyetimle.
Ya bir de minnoş çıktı.
Ya şöyle, ben lise dönemlerimde gerçekten böyle çok fazla kendimi geliştirmiyordum. Fakat oyunculuk eğitimi almaya başladıktan sonra, kitap okumaya başladıktan sonra, kendimi tanımaya başladıktan sonra kendimi geliştirdiğimi fark ettim ve ilgi alanlarım değişti. İşte psikoloji, felsefe vesaire. Bunları, bunlarla alakalı çok haşır neşir oldum, okudum, ettim. Oradan bence iyi bir ilerleyiş gösterdim Verdiğime inanıyorum diyebilirim.
Peki modellik dünyasında zekaya bakıyorlar mı sence? Yoksa sadece dış görünüş mü?
Ya şöyle, bence zekaya bakıyorlar. Zeka nasıl etki ediyor? Bence iletişim zekası denilen bir kavram var. O iletişim zekan iyiyse ve pratik zekan varsa, çünkü bazen gerçekten çekimlerde vesaire bir kaos ortamı oluşabiliyor ve bunun sonrasında da bir çözüme ihtiyaç oluyor.
Hmm.
Sen pratik olduğun vakit gerçekten hem süreç daha hızlı ilerleyebiliyor. İletişim zekan iyi olduktan sonra markayla daha sağlıklı iletişim kurup süreci çok daha güzel ilerletip bir sonraki işlerde de onlarla çalışıp daha güzel işler yapabiliyorsun aslında. Bence zeka evet önemli. Kesinlikle çok önemli. Ama ilk de tabii ki senin zekanı göremedikleri için tipine bakarak aa işte sen iyisin, bu projemiz için uygunsun, gel diyorlar. Tabii sonra zeka devreye giriyor aslında.
Doktorlar mı daha çekici, modeller mi sence?
<laughs>
Bir sonraki konuğu bekleyin. Gerçekten çok güzel.
Ya şöyle, doktorlar mı modeller mi? Yani çok dikkat etmedim ya. Topu taca atmak istiyorum sadece bu soruda arkadaşlar. Sadece bu soruda topu taca atmak istiyorum.
Bu ne yapıyor?
İkisi de güzel diyelim.
Hayır, böyle bir şey şıkkı yok.
<laughs> Böyle, böyle bir şıkkım varsa topu taça atmak istiyorum <laughs> sadece.
Doktor mu, model mi? Bunu söyleyeceksin.
Ya illa e, muhakkak vardır aynen.
Bu arada çok güzel doktorlar da var gerçekten. Ben bazen şey oluyor.
Yani güzel doktorlar da var, güzel modeller de var diyelim.
Ben olsam model seçerim, erkek olsam. Neden?
Neden?
Doktorun işte nöbeti var, yok stresi var, bilmem nesi var. Model ya.
Ama şimdi kıskançlık kavramı da var. Şimdi mesela bir insan çok kıskançsa modeli seçmek de istemeyebilir. Düşünsene devamlı göz önünde vesaire giyim, kuşam.
Ha. Ha, mantıklı.
Buradan da yaklaşılabilir bak mesela.
İşte e, yaklaş.
Evet, bu çok enteresan bir şey doğurdu.
Bu arada ben istemezdim ha şu an, evet. Ben gözü, evet.
Bak mesela genel detay düşündüğünde
Yani reklam falan değil ama mesela düşünsene tutan bir dizide öpüşme falan sahne.
mesela yani birçok şey var.
Oo, çok gerginmiş o ya.
Ayrıntısı var. Doktor biraz daha safe alan aslında diyebilirim.
Evet ya, hakikaten. Sen peki estetik operasyonlar hakkında ne düşünüyorsun? Sence güzel oluyorsa yaptırılmalı mı yoksa herkesin böyle bir karakteristik bir şeyler olmalı mı?
Bence çok abartılmadan eğer insan kendini çok rahat ve daha güzel hissediyorsa estetik yaptırabilir kavramı.
Sen peki hiç böyle şey dönemin oldu mu? Çok kilolu ya da böyle.
Oldu.
Gerçekten mi?
Ben Amerikan futbolu oynarken doksan dört kiloydum. <laughs> Tabii.
Aa! E peki belli oluyor mu? doksan dört erkekte biraz az belli oluyor ya.
Tabii erkekte bir tık daha az belli olur. Çünkü boy daha uzun olduğundan dolayı ama modellik için iyi bir görüntü değildi doksan, doksan dört ya.
Hmm.
İş alamıyordum bir de e, şeydi.
Ya kıyam.
Ama zaten o zamanlar o kadar iş de yapmıyordum modellikle alakalı. Yani son iki üç yılımda daha fazla iş yapmaya başladım diyebilirim.
O çok kötü ya bence. Yani doksan dört kilo çok bir wow değil, senin boyun uzun olduğu için diyorum. Veyahut da kadınlarda mesela.
Hı hı. Hı hı.
Kilo alınca hemen böyle body shaming yapılıyor göz önünde olan insanlara.
Evet, maalesef o yapılıyor kesinlikle.
O çok kötü bir şey ya. Modellikten oyunculuğa geçmek zor mu kolay mı? Yani sektör içindeki farklar neler oyunculuk sektörü ve modellik sektörü?
Ben modellikten oyunculuğa geçmenin zor olduğunu düşünüyorum. Çünkü modellikte belli bir kalıba giriyorsun.
Bence.
Belli bir kameraya karşı örnek veriyorum pozlanıyorsun vesaire ve bu yüzden dolayı aslında doğallığından çıkıyorsun. Oyunculukta da tam tersi aslında bir kamera yokmuşçasına karşındaki insanla çok iyi bir şekilde doğal anlamda iletişim kurup o rolün gereksinimi vermen gerekiyor. Modellikten oyunculuğa Dönerken aslında ben de bunu yaşadım. Aslında ilk oyunculukla ben başladım ama sonrasında hayat beni biraz modelliğe itti. Modellikte ki o pozlamaların verdiği biraz kasıntı demeyelim de poz kesme kamera önünde ciddi anlaşılıyor.
Artistlik.
Artistlik yani atıyorum seninle örnek veriyorum doğal bir konuşmamda normalde böyle işte konuşurum falan daha böyle ama kamera işin içine girdiğinde atıyorum farklı bir o açıyı düşünüyorsun, örnek veriyorum ben nasıl gözükürümü düşündüğünde o doğallık gidiyor. O yüzden bence daha zor bir şey modellikten.
Peki mesela okullu oyuncular genelde şöyle bir eleştiri yapıyor ya da dışarıdan bakanlar. Yani hani model gerçekten fiziksel görünüşü çok iyi ama dizide kasıntı oluyor. Bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Genel itibariyle doğru ama o kasıntılığı gidermek için okullu yani konservatuara gitmen gerektiğini düşünmüyorum. Konservatuarda alınan eğitimin çok önemli ve elzem olduğunu düşünmeme rağmen bir oyuncu kendi iç donanımını kendi bireysel şekilde de geliştirebileceğine inanıyorum. Bunu dışarıdan aldığı oyuncu koçlarıyla beraber yaptığı eğitim, yaptıkları pratikle beraber o iç donanımını ve o nasıl karaktere girme öğrendiği vakit sahnede zaten kasıntı olmaz. Yani bunun için illa konservatuar okuyup o kadar bilgiyi almaya gerek var mı? Benim için nacizane yok.
Linç.
<laughs> Belki, belki.
Bence de yok. Bu arada bir oyunculuk bir sanat yani.
Belki yani insanın içinde dediğim gibi oyunculuk bir sanat, bir yetenek. Eğer insan kendini gerçekten kendisini çok iyi tanıyorsa ve kendisiyle karakter arasında o bağlantıyı çok güzel kuruyorsa bence herhangi bir problem olmaz yani.
Bence de bu arada. Çok katıldım.
Tabii bunu konservatuar şundan da bahsetmiyorum. Hiçbir şey yapma, işte direkt git sahne, bunun eğitimi var. Fakat konservatuar olarak değil, oyuncu koçlarıyla da çalışarak çok güzel yerlere gelinebilir.
Ya bir de bir şey diyeceğim. Bir insanlar modelliğe ve oyuncular çok nasıl diyeyim köşeyi dönme olarak bakıyorlar. Yani sanki bu bir ayrı bir gereklilikleri olan bir meslek değil de işte bir diziye girsem de köşeyi dönsem gibi. Bana bile hiç numara değiştirdim, tanımadım ajanslardan işte arka sokaklara işte ne, ne deniyor ona, dublör mü?
<laughs>
Ne deniyor?
Yardımcı oyuncu falan mı?
Yardımcı oyuncu arayışımız vardı. Fotoğrafla başvurunuz falan ya da Instagram'dan yazıyorlar falan.
Onlar daha çok dolandırıcı oluyor.
Ha, bu kadar değil mi ya?
İnanmayın onlara. <laughs> Ya evet, tabii tabii kesinlikle.
Hani değil mi? Gerek yok bu kadar. Şimdi sen modelsin, yakışıklısın. Yakışıklı olduğu için kesin, çok affedersin, geri zekalıdır gözüyle <laughs> bakılıyor ya.
<laughs> O bakılıyor ya. Ya- Yani şöyle düşünüyorum ben. İnsanların ön yargılarının önüne geçemeyiz ki. Bir sürü kalıp var yani. İyi kötü anlamda. İşte yakışıklısın, salaksın. İşte güzelsin, salaksın. İşte osun, egoistsin.
Doktorsun, asosyalsin.
İşte mesela yani birçok kalıp var aslında. O yüzden aldırış etmemek lazım. İnsan kendisini bildiği sürece bir sıkıntı olmaz ya.
Peki sen linçleniyorsundur arada ister istemez.
Ya çok linçlenmedim. Ama şöyle yani mesela örnek veriyorum bir insanla tanışıyorum.
Maşallah sana.
Atıyorum sosyal medyadan. Ondan sonra yüz yüze buluşuyorum. Aa diyor kanka sen hiç öyle gözükmüyordun işte çok iyi bir insanmışsın falan diyorlar. Ya ön yargı var ya.
Evet var.
Yani bu ben buna çok takılıyordum biliyor musun geçmişte.
Benim de vardı, çok özür dilerim. Ha, bunu nasıl aştın?
Gerçekten. Yani önüne geçemedim hiçbir şekilde. Dedim ki bırak düşünsünler dedim ya. Sen kendini biliyorsun dedim. Elinde olmayan şeyler için üzülmeyi bıraktım.
Doktor Gibi Konuş'un beşinci bölümünün sonuna geldik. Bugün Kerem bizlerle. Çok teşekkür ederiz Kerem. Her pazar yeni bölümümüz YouTube, Instagram ve TikTok'ta yayınlanacak. Takipte kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.